Topuk çatlağına ne iyi gelir? Nasıl geçer? Ayak topuğundaki çatlaklar nasıl giderilir? Çoğu sağlık problemi gibi topuk çatlakları da insan hayatını etkileyecek derecede rahatsızlık vermektedir. Topuk çatlakları hem görünüm bakımından sıkıntı çıkartırken hem de insanın fiziksel aktivitelerini engellemektedir. Bedenin her bir parçası kendisine bakılmasını ister. El, yüz bakımlarına son derece dikkat eden insanlar bile ayak bakımını es geçebilmektedirler. Ayak bakımının yapılmaması sonucunda türlü ayak sorunları ortaya çıkar. Bunlardan birisi de topuk çatlağıdır. Topuk çatlağı doktor kontrolünde tedavi edilebileceği gibi evde doğal ve bitkisel yöntemlerle de giderilmesi mümkün. Gün boyunca bedenleri ayakta tutarak oradan oraya gidilmesini sağlayan ayaklar gerekli şeylerin yapılmadığı müddetçe türlü sağlık sorunlarıyla karşı karşıya gelinmesine sebep olur. Ayağın güzel temizlenmemesi, havalandırılmaması hastalıkların en büyük davetiyeleridir. Topuk çatlaklarının hafifletilerek ağrı ve benzeri sorunları ortadan kaldırılması, kimi durumlarda ise tamamen yok etmesi mümkündür. Bu yüzden öncelikle bir doktor kontrolüne ve doktor önerisi ve bilgisi dahilinde topuk çatlağına ne gelir sorusunun yanıtlarını içeren doğal ve bitkisel tedavilere başvurulması gerekir. Topuk çatlağına ne gelir? Topuk çatlağının hafifletilmesi, hatta tamamen yok olması için birçok yöntem vardır. İnsanlar genellikle doktora gitmek yerine topuk çatlağını evde doğal yollarla tedavi etmek isterler. Topuk çatlağı tedavisinde türlü uygulamalara başvurulur. En bilindik olan ve topuk çatlağını rahatlatmasıyla bilinen yöntem şudur. Ağız bakım, gargara ve elma sirkesi. Bu iki sıvı karıştırıldıktan sonra karışımın içine ayaklar sokulup yaklaşık 15 dakika bekletilmelidir. Yumuşamış olan ayaklar ponza taşıyla fırçalandıktan sonra da su ile durulanmalıdır. Nemlendirici kremle ayakların nemlendirilmesi. Bu tedavi sonucunda sirke sayesinde ayaktaki bakteriler yok olmaya başlar ve ayakta yumuşayarak ölü derilerden kurtulurlar. O yüzden topuk çatlakları geçene kadar bu tedavi her gün yapılmalıdır. İnsanlar herhangi bir rahatsızlık yaşadıklarında ilk olarak bu rahatsızlığı evde geçirmek isterler. Topuk çatlağı tedavi sürecinde kullanılabilecek bazı yöntemler şunlardır. Bal, sirke ve pirinç unu. Bir çay kaşığı bal, 3 çorba kaşığı pirinç unu ve birkaç damla sirke karıştırıldıktan sonra topuk çatlaklarına kese yapılır. Ayaklar ılık suyla yaklaşık 10 dakika ıslatılmalıdır. Islanan ayaklarsa bu karışımda hafif hafif keselenmelidir. Kese sayesinde ölü deri yavaş yavaş çıkacaktır. Bu keseleme yöntemi hastaya 2 ya da 3 kez uygulanmalıdır. Pirinç ununun cildi arındırıp mineral kazandırma özelliği sayesinde topuk çatlağı kolayca tedavi edilebilir. Ve bal da çatlamış derilerin iyileşmesini hızlandıran doğal bir antiseptiktir. Vazelin, aspirin ve limon suyu.
Vazelin birçok deri tedavisinde kullanıldığı gibi topuk çatlağı tedavisinde de kullanılabilir. Vazelin nemlendirici özelliği sayesinde ayaklar nemlenerek hastalıklardan kurtulabilirler. Vazelin limon suyuyla kullanıldığında sitrik asit sayesinde ayağın ölü derilerden kurtulmasına yardım eder. Bu tedaviye başlamadan önce ayaklar 20 dakika kadar ılık suda bekletilir. Durulayıp kurulandıktan sonra da vazelinle birkaç damla limon suyu karıştırılarak ayağa uygulanmalıdır. Topuklara bu karışım sürüldükten sonra da çorap giyilmelidir. Bu uygulamanın yatmadan önce yapılması daha iyi olacaktır. Gece boyunca o çorapla uyuyup sabah da ayaklar temizlenmelidir. Aynı zamanda aspirin de ezilip vazelinle karıştırılarak bu şekilde uygulanabilir. Bu da çok etkili bir yöntemdir. Karbonat. Karbonatın ölü hücreleri temizleyen ve ayak kokusunu gideren yapısı topuk çatlağı tedavisinde karbonat kullanılmasına sebep olmaktadır. Ilık su dolu bir kaba 3 yemek kaşığı kadar kabartma tozu katıldıktan sonra karıştırılmalıdır. Karbonat su içinde çözülene kadar karıştırılmaya devam edilmelidir. Ayaklar bu suda 15 dakika bekletildikten sonra kurulanıp pomza taşıyla ovulmalıdır. Haftada 2 kez bu yöntem uygulanmalıdır. Krem. Piyasada çok fazla krem bulunması sebebiyle insanlar hangi kremin topuk çatlağına iyi geleceğini bilememektedirler. Aslında topuk çatlağı sorunlarında doktora gitmek çok daha kolay ve kesin bir yöntemdir. Doktorun yazacağı kremlerin kullanımı sonrasında topuk çatlakları düzelecektir. Fakat buna ek olarak herhangi bir eczaneye giderek de topuk çatlakları için krem temin etmek kolaydır. Nasıl geçer? Dengeli beslenerek ve bol su tüketerek önlenmesi mümkün olan topuk çatlakları, topuğu saran arkası kapalı ayakkabılar kullanılarak da önlenebilir. Ayak topuğunda meydana gelen çatlaklar uzman doktor denetiminde tedavi edilebilir. Doktor topukta meydana gelen çatlağı tedavi etmek için sertleşmiş dokuyu alabilir. Sertleşen derinin bölgeden uzaklaştırılmasıyla çatlak problemi son bulmuş olur. Gerekli görülmesi halinde doku yapıştırıcısı da kullanılabilir.